Uyku mucizesi, daha iyi bir yaşam için yedi adım. Hepimiz güne enerjik ve zinde başlamanın hayalini kurarız, değil mi? Peki bunun sırrının kaliteli bir uykuda saklı olduğunu biliyor muydunuz? Uyku sadece bedenimizin dinlendiği bir süreç değil, aynı zamanda zihnimizin yenilendiği, enerji depoladığımız ve sağlığımızı koruduğumuz bir mucize. Yetersiz uyku ise bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir, stres seviyemizi artırabilir ve hatta daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İşte tam da bu noktada devreye ben giriyorum. Bugün sizlerle uyku kalitenizi artıracak, daha dinç ve sağlıklı bir yaşama adım atmanızı sağlayacak yedi etkili adımı paylaşacağım. Bu adımlar, yıllarca süren araştırmalar ve uzman görüşleri ışığında şekillendi. Hazırsanız hayatınızı değiştirecek bu yolculuğa birlikte çıkalım. Unutmayın, iyi bir uyku daha mutlu, daha sağlıklı ve daha enerjik bir siz demektir. Vücudumuz doğanın ritmiyle mükemmel bir uyum içinde çalışır. Tıpkı güneşin her gün aynı saatte doğup batması gibi, bizim de içimizde işleyen bir biyolojik saatimiz var. Bu saate sirkadiyen ritim diyoruz. Peki bu ritim nasıl işliyor? Gün boyunca güneş ışığına maruz kaldığımızda, beynimiz melatonin adı verilen bir hormon salgılıyor. Melatonin, uyku düzenimizi kontrol eden en önemli hormonlardan biridir ve karanlık ortamda salgılanmaya başlar. İşte bu yüzden her gün aynı saatte yatıp kalkmak vücudunuzun doğal uyku-uyanıklık döngüsünü düzenlemenin en etkili yoludur. Düzenli bir uyku rutini oluşturduğunuzda vücudunuz melatonin hormonunu doğru zamanda salgılamaya başlar ve böylece uykuya dalmanız ve uyanmanız çok daha kolaylaşır. Ama ben gece insanıyım dediğinizi duyar gibiyim. Ancak biyolojik saatimizi bir kere düzene soktuğumuzda vücudumuzun doğal olarak ne zaman uyumak ve uyanmak istediğini fark edeceğiz. Bu düzeni bozan en önemli etkenlerden biri ise hepimizin aşina olduğu sosyal jet lag. Hafta sonları uyku düzenimizi değiştirmek, vücudumuzun hafta boyunca oluşturduğu rutini bozarak uyku kalitemizi olumsuz etkiler. Unutmayın, tıpkı bir sporcu gibi vücudumuzun da uyku konusunda disipline ihtiyacı vardır. Her gün aynı saatte yatıp kalkarak biyolojik saatinizi düzenleyebilir ve daha kaliteli bir uyku deneyimi yaşayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde uyku kalitemizi artırmak için dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli konuya, yani uyku hijyenine değineceğiz. Teknolojinin hayatımızın her alanına girdiği bir çağda yaşıyoruz. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar. Hepsi hayatımızı kolaylaştırıyor ancak bir yandan da uyku düzenimizi olumsuz etkiliyor.
Peki, teknolojiyle aramıza nasıl bir sınır koymalıyız? Cevabı basit, mavi ışık. Elektronik cihazların yaydığı mavi ışık, beynimizin melatonin üretimini baskılayarak uykuya dalmamızı zorlaştırıyor. Yatmadan önce telefonumuzu kontrol etmek, sosyal medyada gezinmek veya bir film izlemek, uykuya dalma sürecimizi uzatıyor ve uyku kalitemizi düşürüyor. Peki ne yapmalıyız? Uzmanlar, yatmadan en az bir saat önce tüm elektronik cihazları kapatmamızı öneriyor. Bu süre zarfında kitap okumak, ılık bir banyo yapmak veya sevdiklerimizle sohbet etmek hem zihnimizi rahatlatacak hem de uykuya daha kolay dalmamızı sağlayacaktır. Eğer mutlaka telefonunuzu kullanmanız gerekiyorsa, mavi ışık filtresi kullanmayı deneyebilirsiniz. Birçok akıllı telefon ve tablette bulunan bu özellik, mavi ışığın zararlı etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Unutmayın, teknolojiyi hayatımızdan tamamen çıkarmak zorunda değiliz. Ancak uyku sağlığımız söz konusu olduğunda bazı sınırlar koymamız gerekiyor. Dijital detoks yaparak hem uyku kalitemizi artırabilir hem de daha sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Karnım aç uyuyamıyorum cümlesini sık sık duyarım. Ancak yatmadan önce ağır yemekler yemek, uyku kalitemizi olumsuz etkileyen önemli faktörlerden biridir. Peki uyku öncesi beslenmemize nasıl dikkat etmeliyiz? Yatmadan önce ağır bir yemek yediğimizde sindirim sistemimiz çalışmaya devam eder ve bu da uykuya dalmamızı zorlaştırır. Ayrıca gece geç saatlerde yenen ağır yemekler mide ekşimesi, hazımsızlık ve reflü gibi sorunlara da yol açabilir. Peki, yatmadan önce acıkırsak ne yapmalıyız? Uzmanlar yatmadan en az iki üç saat önce yemek yemeyi bırakmamızı ve hafif atıştırmalıklar tercih etmemizi öneriyor. Bir avuç badem, ceviz gibi yağlı tohumlar, bir kase yoğurt veya bir muz hem kan şekerimizi dengeleyecek hem de uykuya dalmamızı kolaylaştıracaktır. Kafein ve alkol tüketimine de dikkat. Kafein, merkezi sinir sistemimizi uyararak uykuya dalmamızı zorlaştırır. Alkol ise uykuya dalmamızı kolaylaştırsa da uyku kalitemizi düşürür ve gece boyunca sık sık uyanmamıza neden olur. Unutmayın, uyku öncesi beslenmemize dikkat ederek hem uyku kalitemizi artırabilir hem de sindirim sistemimizi koruyabiliriz. Hareket, sağlığımızın her alanında olduğu gibi uyku kalitemizi artırmada da önemli bir rol oynuyor. Peki uyku öncesi hangi egzersizleri yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Düzenli egzersiz yapmak, vücudumuzun endorfin salgılamasını sağlar. Endorfin, mutluluk hormonu olarak da bilinir ve stres seviyemizi azaltarak rahatlamamızı sağlar. Bu da uykuya dalmamızı kolaylaştırır.
Ancak egzersiz zamanlaması da bir o kadar önemlidir. Yatmadan hemen önce yapılan yoğun egzersizler, vücudumuzu fazla uyararak uykuya dalmamızı zorlaştırabilir. Bu nedenle uzmanlar yatmadan en az iki üç saat önce egzersiz yapmamızı öneriyor. Hafif tempolu yürüyüşler, yoga, pilates gibi aktiviteler hem vücudumuzu rahatlatacak hem de uyku kalitemizi artıracaktır. Yüzmek de hem fiziksel hem de zihinsel rahatlama sağlayarak uykuya dalmamızı kolaylaştıran aktiviteler arasında yer alıyor. Unutmayın, herkesin fitness seviyesi farklıdır. Bu nedenle kendi vücudumuzu dinleyerek bize iyi gelen egzersizleri tercih etmeli ve aşırıya kaçmamalıyız. Uykuya dalmak için en uygun ortamı yaratmak düşündüğümüzden çok daha önemlidir. Peki, yatak odamızı nasıl bir uyku cennetine dönüştürebiliriz? Öncelikle odanızın sıcaklığına dikkat edin. Vücut ısımız uykuya dalarken doğal olarak düşer. Sıcak bir oda, vücut ısımızı daha da artırarak uykuya dalmamızı zorlaştırır. Uzmanlar, yatak odanızın sıcaklığının on sekiz yirmi derece arasında olmasını öneriyor. Işık da uyku kalitemizi etkileyen önemli faktörlerden biridir. Karanlık bir ortam, vücudumuzun melatonin üretimini artırarak uykuya dalmamızı kolaylaştırır. Yatak odanızda kalın perdeler kullanın veya bir uyku maskesi takarak ışığı engelleyin. Gürültü de uyku kalitemizi olumsuz etkileyen bir diğer faktördür. Trafik gürültüsü, komşularınızdan gelen sesler veya evcil hayvanınızın çıkardığı sesler uykuya dalmanızı zorlaştırabilir ve gece boyunca sık sık uyanmanıza neden olabilir. Kulak tıkacı kullanmak veya beyaz gürültü cihazı kullanmak, gürültüyü azaltmaya yardımcı olabilir. Yatak odanızın havasını da temiz tutmayı unutmayın. Yatmadan önce odanızı havalandırmak, oksijen seviyesini artırarak daha rahat nefes almanızı ve daha kaliteli bir uyku uyumanızı sağlar. Günlük hayatın koşuşturmacası, iş stresi, sorumluluklar. Hepsi zihnimizi meşgul eden ve uykuya dalmamızı zorlaştıran etkenler. Peki zihnimizi nasıl susturabilir ve rahatlatabiliriz? Stres, vücudumuzun kortizol hormonunu salgılamasına neden olur. Kortizol, uykuya dalmamızı engelleyen bir hormondur. Bu nedenle yatmadan önce stres seviyemizi azaltmak daha kolay uykuya dalmamızı sağlar. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Derin nefes almak, meditasyon yapmak, yoga yapmak, kitap okumak gibi aktiviteler, zihnimizi sakinleştirerek rahatlamamızı sağlar. Yatmadan önce ılık bir banyo yapmak da kaslarımızı gevşeterek rahatlamamızı ve uykuya dalmamızı kolaylaştırır. Banyo suyuna lavanta yağı gibi rahatlatıcı yağlar eklemek de etkiyi artırabilir. Günlük tutmak da zihnimizi meşgul eden düşüncelerden kurtulmamızı sağlayan etkili bir yöntemdir. Yatmadan önce gün içinde yaşadıklarınızı, duygularınızı ve düşüncelerinizi yazarak zihninizi boşaltabilir ve daha rahat uyuyabilirsiniz.
Artık uyku kalitemizi artırmak için neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Peki tüm bu bilgileri nasıl bir araya getireceğiz? İşte tam da bu noktada uyku rutini devreye giriyor. Uyku rutini her akşam yatmadan önce yaptığımız ve vücudumuzu uykuya hazırlayan aktiviteler dizisidir. Her gece aynı saatte yatıp kalkmak, yatmadan önce elektronik cihazları kapatmak, sıcak bir banyo yapmak, kitap okumak, rahatlatıcı müzikler dinlemek gibi aktiviteler uyku rutininizin bir parçası olabilir. Önemli olan size iyi gelen ve rahatlamanızı sağlayan aktiviteleri seçmek ve bunları her akşam düzenli olarak yapmaktır. Uyku rutininizi oluştururken kendi ihtiyaçlarınızı ve tercihlerinizi göz önünde bulundurun. Herkesin uyku rutini farklı olabilir. Önemli olan sizin için en uygun olanı bulmak ve buna sadık kalmaktır. Ve işte geldik yolculuğumuzun sonuna. Umarım bu yedi adım uyku kalitenizi artırmanız ve daha sağlıklı bir yaşama adım atmanız için size rehberlik eder. Unutmayın, uyku hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Tıpkı sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz gibi, uyku da sağlığımız ve yaşam kalitemiz üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Bu adımları hayatınıza geçirerek sadece daha iyi uyumakla kalmayacak, aynı zamanda daha enerjik, daha odaklanmış, daha mutlu ve daha sağlıklı bir birey olacaksınız. Unutmayın, iyi bir uyku kendinize verebileceğiniz en güzel hediyelerden biridir.